Yolda kalmış olanlara, darda kalmış olanlara, deprem altında, göçük altında bizlerden yardım isteyen bütün kardeşlerimize kolaylıklar nasip eyle ya Rabbi. Yakınlarına sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbi. Oralardan buralara gelmiş olan, tedavi görmekte olan kardeşlerimize de acil ve acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Bizleri de kendi rızanı kazanabilmek için bu güzel yolda kullandığın için sana hamdü senalar olsun ya Rabbi. Nerede neye ihtiyaç varsa ona ihtiyaca binaen hizmet etmek.
BEAID, Gate to Mercy.